İyi akşamlar değerli izleyiciler. Bir Ekonomiden programında daha birlikteyiz. Efendim bugünlerde en sık tartışılan konuların başında hiç şüphesiz cari açık, teşvik paketleri, Avrupa'daki kriz ve acaba efendim Suriye'ye bir müdahale olacak mı? Irak'ta durum ne alemde? Irak, İran, nükleer santral, Orta Doğu ama bir diğer taraftan da hayat devam ediyor. Hayat zaten devam edecek. Öylesine devam ediyor ki insanlar neler yapalım, neler edelim, bütün bu durumlara rağmen bir şeyler yapalım derken bir kısım insanlar karamsar bir şekilde oturuyorlar. Efendim işte şu olacak, bu olacak, boşa vakit harcıyorlar. Ama bir şeyler yaparak da boşa vakit harcadığımızı görmek daha da üzücü. Çok daha üzücü. Bütün bu konuları konuşmak üzere bu akşam programımıza çok farklı bir konuda, çok farklı nitelikleri, farklı şapkalar olan bir konuğumuzu davet ettik. Efendim bu akşamki konuğumuz Nejat Kutup. Ancak konumuzu birazcık böyle sürpriz olarak saklayıp birkaç dakika sonra sizlerle paylaşacağız. Nejat Bey hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederim.
Efendim her şeyden önce programa katılmayı kabul ettiniz. Buraya kadar geldiğiniz için size teşekkür ediyoruz. Ve müsaade ederseniz sizi seyircilerimize biraz tanıtmak istiyorum.
Buyurun.
Efendim Nejat Bey Ankara doğumlu. İlk orta lise eğitimini Ankara T E D Koleji'nde tamamladıktan sonra Boğaziçi Üniversitesi'nde ve Orta Doğu Üniversitelerinde okudu. Her ikisinden de mezuniyet diplomaları var. Sanayide sırasıyla Bilgi İşlem Müdürlüğü, Şirket Yöneticiliği, Bilişim Teknolojileri Yöneticiliği, Genel Müdürlük ve Koordinatörlük görevlerinde bulundu. Yorulmadan okumaya devam ediyorum. Aynı zamanda üç yıldır İzmir Ekonomi Üniversitesi Endüstri Sistemleri Mühendisliği'nde öğretim görevlisi olarak görev yapıyor. Ve bunun yanı sıra Mutfak Sanatları bölümünde şarap bilimi dersleri veriyor. Belki ipucunu da şimdiden verdik izleyicilerimize. Efendim sadece şarap değil, ilgi alanları arasında yağlı boya resim çalışmaları, üç adet karma sergi sahibi, en eski yöntem olan taş değirmen sıkma sistemi ile kendi zeytinyağını kendisi yapmaktadır. Bu çok ilginç değil mi? Ya ben İsviçre'de gördüm kendi peynirini kendi yapan arkaik dönemi yaşayan insanları ama böyle şeylerin bu ülkede de olması gerçekten gurur ve mutluluk verici. Efendim sekiz yıldır da evde şarap yapıyor ve aynı zamanda Evde Şarap isimli bir derneğin eş başkanlığını yürütüyor. Çeşitli dergilerde çok sayıda şarap ve zeytinyağı üzerine yazıları yayınlanmıştır. Cem ve Ceylan'ın babasıdır. Genç durduğuna bakmayalım. Aynı zamanda <laughs> Cemre'nin de dedesidir. Hani Cemre şimdi e, yanıt verecek olsa üç aylık değil mi?
Cemre üç aylık. üç aylık daha.
Hani bir Cemre'ye el sallayalım diyeceğiz ama ama yine de belki büyüdüğü zaman izler programı.
Daha minik. üç aylık daha. Daha üç ay. İnşallah.
Ee, efendim, efendim şimdi e, isterseniz e, şuradan başlayalım. Geçtiğimiz haftalarda Nejat Bey İzmir Ekonomi Üniversitesi'nde bir sunum yaptı.
Evet.
Çok ben yani sunumun duyurusu geldiğinde ilk kez duyduğum bir kişiydi. <laughs> Acaba bu sunumda siz kimi anlattınız, ne anlattınız? Bunu sizden bir kısaca dinleyebilir miyiz?
Tabii Coşkun Bey, bir beş dakikada bir toparlayayım, tarihini anlatayım isterseniz.
Lütfen.
Giordano Bruno diye bir şair, akademisyen, bir bilim adamından bahsettim. Bu şair, akademisyen, bilim adamının hayatını anlattım. İtalya'da doğmuş, İtalya'da ölmüş ama e, trajik bir yaşam hikayesi. E, biraz aykırı, biraz var olan tezleri çürütmeye çalışan, bilimle yolu yordamı aydınlatmaya çalışan, dogmalara savaş açan bir e, nasıl söyleyeyim, bir filozof tabii ki de.
Filozof.
Hayat hikayesi önce Dominiken rahipleriyle başlamış. Ardından bakmış ki rahiplerin fikirleriyle pek uyuşmuyor. Kendini biraz daha akademik dünyaya doğru ilerletmiş. Çok gezmiş. Galilei ile çalışmış üç yıl. Fakat aykırı görüşlerinden dolayı biraz Engizisyon tarafından takibe alınmış. Ve sonucunda da on yedi Şubat bin altı yüz yılında tahtaların üstüne çıkarılarak idam edilmiş, yakılmış. Ağzı bağlanmış konuşmasın diye. Çünkü birkaç tane kitabından derlediğim birkaç şeyi okumak istiyorum.
Lütfen.
Kopernik ve Kepler'in takipçisi diyor ki güneş kainatın merkezi değil, sayısız sistemlerden sadece birinin merkezidir. Bunu dediğinde bin beş yüz elli. Yani bir kilise var. Kilise bunu tabii ki de kabul etmiyor. Kainatın kendisi sonsuzdur. Kainatı yaratan kudret onun dışında olamaz. Tanrı kainatın dışında yerin dokuz kat üstünde dünyayı izleyerek insanların ne yapıp yapmadığına bakmaz diyor. Ama biliyorsunuz ki bu geleneksel Hristiyan düzeninde baba, oğul ve kutsal ruh üçlemesine son derece aykırı bir şey. Böyle bilgileri, böyle şeyleri var, görüşler var. Benim çok sevdiğim, çok etkilendiğim, çok böyle neredeyse her yerde kullandığım bir sözü: Tanrı iradesini hakim kılmak için yeryüzündeki iyi insanları kullanır. Yeryüzündeki kötü insanlar ise kendi iradelerini hakim kılmak için Tanrı'yı kullanırlar. Çok etkileyici bir bin beş yüz ellide bunu söylemiş ve Venedik'te sekiz yıl işkenceye tabi tutulmuş.
beş yüz yıl önce bunu söylemiş. Yani
Demişler ki bu dediklerinden vazgeç. Dünyanın merkezi olduğu, güneşin bir uydusu olduğunu söylemekten vazgeç demişler. Ancak vazgeçmem demiş ve Engizisyon yakılarak idam edilmesine karar vermiş.
ne kadar üzücü.
bin altı yüz yılında Campo di Fiori denilen meydanda yakılmış.
Ancak bin sekiz yüz doksan yılında orada bir heykeli dikilmiş. Heykelin yüzü Vatikan'a bakıyor. Çok etkileyici.
Çok ilginç. Evet.
Heykel şey değil, böyle Bernini'nin ünlü, büyük, grotesk heykelleri gibi değil. İki buçuk metre yüksekliğinde bir kaide, iki buçuk metre yüksekliğinde kendisi Bruno. Orada yani kilise ona yaptığı haksızlığı bir nebze unutturmaya, affettirmeye çalışmış ama pek becerememiş. <laughs>
Ee, bu tip e, üzücü vakalar maalesef tarihte çok. İnsan e, yakma, kütüphane yakma, özellikle böyle e, Moğollar döneminde yakılan kütüphanelere ilişkin öyküleri okuduğumda çok üzülürüm.
Ya, ya, ya.
Çünkü geçmişimize ilişkin tüm bağlar e, kopmuş oluyor.
Ne yazık ki orada.
Efendim, e, müsaade ederseniz sayın e, konuğumuzla e, ana temamıza a, dönelim diyorum Giordano Bruno'dan sonra. Efendim, bu şarap ekonomisi. Esasında böyle bir ekonomi var mı yok mu araştırmalarımı yaptım. Ben de ilginç bir takım şeyler buldum. Haddim olmayarak yani sizin yanınızda böyle.
Rica ederim. Olur mu?
Ama bu şarap konusunda isterseniz bir takım istatistiklerle birlikte açıklamalarımıza başlayalım mı? Nedir burada durum?
Ben bir saplama yapayım.
Buyurun.
Ben ekonomist değilim.
Buyurun.
Endüstri mühendisliği ağırlıklıyım. Ee, ekonomist gözlüğüyle bakmam elbette ki zor. Ancak ben şarap imalatçısıyım ve yaklaşık dediğimiz gibi sekiz yıldır e, bu şarapçıların içerisindeyim. Ee, Üretiminden, satışından, fabrikaların çalışmasına kadar biraz bilgim var. Ve dediğiniz gibi eğer şeylere bakarsak, bu grafiklere, tablolara, dünyadaki gelişimine bakarsak oradan göreceğiz ki bu iş dünyada ciddi bir ticari potansiyele sahip.
Hı hı. Şimdi o zaman biz belki dinleyicilerimizin ilgisini çekmek için, daha doğrusu vermek istediğimiz mesajı çok net bir hale getirmek için hani sonda söyleyeceğimizi başta söylüyorum. Efendim, teşvikler açıklandı. Türkiye'nin ihracatı artan. Şimdi burada öyle potansiyel rakamlar var ki, potansiyel rakam Türkiye'nin cari açığının kapanmasına, yani neredeyse yıllık bazda Türkiye'nin enerji ithalatının yüzde yirmisini dahi karşılayabilecek düzeyde bir potansiyel var.
Müthiş, müthiş, müthiş. Çok haklısınız. Çok haklısınız.
Şimdi isterseniz Nejat Bey, e, acaba bu istatistiklerden de yola çıkarak ilk slaydımızı koyarak e, görüntüye, ilk e, görüntümüzü alalım lütfen eğer mümkünse.
Birinciden bakalım, onun üzerine konuşalım. Evet.
Evet, isterseniz bunun üzerinden konuşmaya başlayalım mı hemen lütfen?
Tabii, elbette. Şimdi burada e, dün görüyorsunuz ki Türkiye dünya bağ alanı cinsinden, bu bin hektar e, cinsinden, e, Türkiye'de Türkiye beş yüz beş bin hektar bağ alanı ile dünyada dördüncü sırada. Büyüklük olarak dördüncü sırada. Bu çok önemli bir şey.
Evet.
Bağ alanı cinsinden konuştuğumuzda bu büyüklüğe sahibiz. Ama şarap tarafına baktığımızda bu büyüklüğe sahip değiliz.
Bu İspanya, Fransa, İtalya diye zaman zaman değişir ama bu iki bin on yılına ait olan bir şey. Burada sarılarla gösterdiklerimiz hızla artan, hızla artan, e, ülkeler.
Hmm.
E, Çin, bundan sonra birkaç slaytta daha izleyeceğiz onu.
Evet.
Çin inanılmaz bir tempoyla geliyor şarap konusunda.
Çin geliyor değil mi?
Onu, onu, onu göreceğiz. Yani bağ alanı ile şarap üretimi, e, arasında pek bir bağı biz kurmuş değiliz bu, bugüne kadar.
Evet.
E, biraz üretime doğru ilerlersek, yani bu bağ alanındaki büyüklüğümüz tamam.
Bir sonraki slayda geçelim lütfen.
Bir sonraki slayda geçersek eğer, bir sonrakine, orada üretimi görebileceğiz.
Dünya şarap üretimini göreceğiz değil mi?
Evet.
iki bin on yılı itibarıyla. Evet, geldi şu an görüntüye.
iki bin on yılı. bir milyon hektolitre.
bir milyon hektolitre.
Evet. Dünya, yani o birimler kırk beş, e, milyon hektolitre. Gördüğünüz gibi Fransa, İtalya, İspanya, Amerika diye ilerliyor.
Fransa.
Yeni yeni oyuncular giriyor devreye. Bu yeni oyuncular Arjantin, Şili, Avustralya, Yeni Zelanda örneğini herhalde en son söyleyeceğiz ki o bizim mesajımız çarpıcı olsun diye Yeni Zelanda örneği bizi ayağa kaldırması gereken bir şey.
Şimdi, e, seyircilerimize ben şöyle bir bilgiyi de sunayım. Şimdi mesela alt köşede bizim görüntümüzü görüyorlar. Hani ilk grupta ha şimdi gittik Türkiye <laughs> nerede? Türkiye yok burada.
Yok, yok.
Ha, gerçi onu en son siz söyleyeceksiniz o, o noktayı ama yani onu, onu Türkiye, e, alan, e, itibarıyla değil mi ilk, e, dörtte ama, e, üretim noktasında maalesef, e, e, ilk on içerisinde değil, belki ilk yirmi içerisinde de değil mi acaba bilemiyorum.
kırk, kırk sekiz, elli, ellilerde falan, yani seviyesi yok, burada yok. Üretim konusunda evet, evet, yok, hiç yok. Evet. Onu birazdan bakalım. kırkla kırk sekizlerde.
Herhalde bir sonraki, e, slayda geçmemizde, e, dünya şarap tüketimi nedir? En çok, e, nerede tüketiliyor? Azalan, artan, aynı kalan. Onunla ilgili istatistiğimize baktığımız zaman, e, bir, e, görüntü geliyor.
Evet. Evet.
Bir, evet.
Bu üç yıla yayılmış, e, bir, e, tablo. iki bin sekiz, iki bin dokuz, iki bin on diye.
Evet.
E, burada, e, gelişmeyi, düşmeyi görmemiz açısından ben bu tabloyu yerleştirdim. Çin biraz koyu renkle, Yeni Zelanda biraz oyun görülebilir.
Evet, görülüyor.
Üretimde, e, Fransa, İtalya, İspanya gene ilk üçü paylaşıyorlar. Fransa, İtalya, İspanya bu zaten hep bu konuda başı çekiyorlar ve çünkü bu konunun bir ekonomik girdi sağladığının farkındalar.
Evet. Şimdi bu tablo üzerinde Nejat Bey çok özür dileyerek bir noktaya dikkat çekmek istiyorum.
Ee, buyurun.
Şimdi burada baktığınız zaman iki bin sekiz ve iki bin on yılları arasında Şili ve Yeni Zelanda inanılmaz bir atak yapmışlar.
Değişimleri. Evet.
Yani yüzde yetmiş iki oranında, yani iki yıl içerisinde e, evet e, ihracatlarını neredeyse ikiye katlamışlar.
Evet. Çok ciddi. Üretim. Aha, evet.
Değil mi?
Çok doğru.
Yani burada böyle.
Çok doğru.
E, diğerleri de paylarını hani birazcık sabit tutabilmiş ama hmm. tabii ki bunların paylarının artması diğerlerinin paylarının azalması anlamına geliyor.
Evet. Evet.
Mesela burada Portekiz birazcık pazar kaybetmiş, Arjantin biraz pazar kaybetmiş, Amerika biraz pazar kaybediyor. Ama e, bu söylemiş olduğumuz Yeni Zelanda ve Şili inanılmaz bir e, piyasa e, payı.
Burada hemen bu ülkeler konuşulurken bir şey söylemek istiyorum.
Lütfen buyurun.
Ş- şarap dünyasında eski dünya, yeni dünya diye kavramlar var.
Evet.
Mesela neyi görüyoruz? İtalya, İspanya, Fransa, bunları görüyoruz. Bunları görürken şunu konuşabiliriz. Eski dünya, İtalya, Fransa, İspanya gibi ülkeler. Yeni dünya dediğimiz ülkeler Amerika, Şili, Güney Afrika, Avustralya, Yeni Zelanda, Arjantin gibi ülkeler.
Evet.
Ee, bizim bu konuda söyleyebileceğimiz şeyi aslında Wines of Turkey denilen bir grup yapmaya çalışıyor. Bize de yeni yeni ülkeler ismini koyuyor. Bakın bu konu şöyle ilginç bir konu. İnsanlar dünyada belirli üzümlerin şaraplarını içmeye alışmışlar. Bu belirli üzümlerin şaraplarını içtikten sonra farklı lezzetler arıyorlar. Farklı aradıkları lezzetler bizde var. Şili'de var, Arjantin'de var. Bunlar bunu görmüş durumdalar. Ve bunu paraya çevirip bu parayı ekonomilerinin cari açıklarını kapatmak için kullanacaklar.
Kesinlikle.
Evet, yapıyorlar da bunu.
Evet, evet.
Yani eski dünya eğer İtalya, İspanya, Fransa ise yeni dünya Amerika, Şili, Arjantin, Yeni Zelanda ise biz neden yeni yeni bir dünya olmayalım?
Değil mi?
Ve bunun işaretlerini de görüyoruz.
Evet.
Yavaş yavaş görüyoruz.
Peki bir sonraki slaydımıza geçelim. Ben de şuradan hemen e, geçiyorum. E, bir sonraki slaydımız acaba görüntüye hangisi gelecek?
Bu değil.
Dünya şarap tüketimi. Biraz önceki rakamın e, grafiklerle ifade edilmiş hali geldi.
Evet.
Bu biraz daha hani o rakamlardan kurtarıp e, seyircilerimizi, değil mi?
Evet. Bu tüketimle ilgili, üretimle ilgili.
Tüketimin, evet.
Yani belki burada çok konuşacak bir şeyimiz yok. Bir şey söyleyebiliriz.
Buyurun lütfen.
Türkiye'de bir yılda, bir yılda ortalama bir bireyin tükettiği şarap sıfır virgül yetmiş santilitre. Yani bir büyük şişe. Bir litre dahi değil. Ama bu tabii ki de çok açık. Ege bölgesi bu ortalamayı arttırıyor.
Yani ortalamadan Ege bölgesini çıkarsak bir şey kalmayacak herhalde.
Ya hiçbir şey kalmayacak.
<laughs>
Yani sıfır virgül yetmiş litre. Biraz böyle Bulgaristan'a doğru gidelim. Hemen komşumuz. Bulgaristan'da on beş yirmi litrelere çıkıyor. Yunanistan'a gidiyorsunuz otuz litreler. İtalya kırk kırk beş litreler. Bir gidiyorsunuz Fransa'ya altmış litreye yaklaşıyor. Yani tüketim altmış litre ortalama bir bireyin bir yılda tükettiği. Şimdi bu dünya şarap tüketimine bakarken hem iç piyasada tüketiliyor hem de Fransa dışarıdan da ithalat yapıyor. Yani sadece kendi ürettiğini değil de Arjantin'den, Yeni Zelanda'dan, Şili'den, Romanya'dan, Moldova'dan tabii getiriyor.
Ürettiğini tüketmiyor. İşte söylediniz biraz önce, lezzet dediniz, değil mi?
Farklı lezzet arıyor herkes.
Farklı lezzetler.
Öyle olunca tüketim tabii ki de kendi iç tüketimleri olarak artıyor.
Evet.
Bundan sonra eğer şeye bakabilirsek, Türkiye'ye belki ihracat, ihracatla ilgili bir slaydımız olması lazım.
Bir sonraki slaydımız ama. Sanırım bir sonraki slaydımıza geçecek kadar süremiz olmayabilir. Var mı acaba süremiz? Acaba? O zaman bir reklam arası verelim ve reklam arasından sonra bir sonraki slaydımıza ve konumuza kaldığımız yerden devam edelim.
Tamam.
Değerli izleyiciler, tekrar birlikteyiz. Bu programın yayının kesilmesinden kaynaklanan süreyi bir fotoğrafla <laughs> değerlendirmek gibi bir e, amacımız yok. Bu fotoğrafı özellikle koyduk. Nejat Bey, bu fotoğrafı bize anlatabilir misiniz lütfen?
Sayın Hocam, bu bin dokuz yüz dört Marsilya Limanı.
bin dokuz yüz dört.
bin dokuz yüz dört Marsilya Limanı. bin dokuz yüz dörtte Marsilya Limanı'na giden, Foça'dan giden, Foça'dan giden variller bunlar.
Foça'dan.
Belgeler var. Belgeler Türkiye'nin bin dokuz yüz dörtteki ihracatının yüz on milyon litre olduğunu söylüyor. Bugün iki bin on iki yılında toplam üretimimiz kayıt dışı, kayıt içi, kayıtlanmış dahil seksen doksan milyon litre arasında.
Şimdi Nejat Bey, sözünüzü,
bin dokuz yüz dört yüz on milyon litre ihracat, iki bin on iki seksen doksan milyon litre
yani şimdi sözünüzü asla kesmeyi istemem ama söylediğiniz rakamları ben şimdi bir kez daha bir duymak istiyorum sizden. yüz sekiz yıl önce ihraç ettiğimiz rakamdan daha az ihraç ediyoruz, öyle mi?
üretim yapıyoruz.
Üretim yapıyoruz. Özür dilerim.
Daha az üretim yapıyoruz.
Yani bundan sonra programı kapatıp gitmek var esasında.
Olacak şey değil.
<laughs> Yani yüz sekiz yıl önce şu görmüş olduğunuz içinde muhtemelen motor falan yoktur herhalde değil mi bunlar?
Yok yok. Daha söyleyeceğimiz çok şey var.
Ya da varsa da ne bileyim.
Foça'ya, Foça'dan giden variller bunlar.
Yani Foça'dan İtalya, şey, Marsilya, Fransa'ya gidiyor.
Marsilya'ya. Marsilya'ya giden variller.
Ve, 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 ve o zamandan bu zamana geçen sürede biz o rakamı bile tutturamamışız.
Evet, ne yazık ki.
E, yani e, söyleyecek ne var bilemiyorum esasında.
Şimdi bundan sonra hazırladığımız slayta geçersek orada Türkiye haritasıyla ilgili bir şeyimiz olacak.
Buyurun. Bundan sonraki slayda geçelim. Evet. Türkiye haritamız var bundan sonraki slaytta. E, ve üzerinde muhtelif e, şaraplar, üzüm e, türleri var.
Üzüm cinslerimiz olan.
Türkiye haritası üzerinde.
Ona bakarsak orada potansiyelimizi rahatlıkla görebileceğiz.
E, e, onda potansiyelimizi görmek için evet oldukça evet o lütfen. Aa, hemen geçiyoruz ona birkaç saniye içerisinde. Türkiye üzüm haritası, haritamızın adı.
Evet.
Okuyucu, izleyicilerimize hemen bilgilendirelim. Ve üzüm haritamız üzerinde, evet buyurun lütfen.
Evet. Bu, bu- burada e, bizim göz bebeğimiz diyebileceğimiz, bizim çıkış noktamız diyebileceğimiz birkaç tane üzümümüz var. Bunlar Boğazkere, Öküzgözü, Emir, Sultaniye gibi bize özgü, endemik, dü- dünyanın başka hiçbir yerinde olmayan, bizim çıkışımızı sağlayabilecek narince gibi e, üzümlerimiz var.
Hiçbirine teşvik.
Bu üzümlerle biz çok başarılar elde edeceğiz ki bundan iki hafta evvel yapılan İstanbul'daki değerlendirmelerde bu öküz gözü ismini söyleyemediler. Bull's Eye dediler. İngilizler ve şeyler ama Bull's Eye dedi, öküz gözü.
Bullseye.
Ve bu öküz gözü ve Boğazkere üzümünden yapılmış şaraplarla biz çok ciddi başarılar elde edeceğiz. Ben buna yürekten inanıyorum. Ee, ve çıkışımız bizim buralardan olacak diye yani çok da ümitliyim bu konuda.
Yani belki bu noktayı birazcık açmak gerekebilir. Bu o, ümitliyim dediniz. Yani ne sizi teşvik etti böyle bir kanaate, nereden vardınız?
Şimdi belki birkaç cümle önce söylediğimiz şey bu konuda biraz açıklık getirebilir. Dünyada üzüm cinsleri var. Cabernet Sauvignon bir üzüm cinsi, Shiraz bir üzüm cinsi, Chardonnay bir üzüm cinsi. Bu üzüm cinslerini yıllardır tüketiyor zaten Avrupalı, Amerikalı ve dünyanın diğer şarap tüketicileri. Farklı lezzetler arıyorlar.
Evet.
Siz aynı lokantaya on kere üst üste gider misiniz? Farklı bir lokanta denersiniz.
Mutlaka, mutlaka.
Farklı lokantada farklı yemeği denersiniz. Bu da böyle bir şey. Farklı şarap, farklı ülkelerden, farklı üzüm cinslerinden farklı farklı lezzetler tatmak isteyecekler. Ve bizim çıkışımızda Narince, Emir, e, Boğa, Öküzgözü ve Boğazkereli olacak.
Çok da çok da sevindirici, çok güçlü.
Çok güzel. Çok teşekkür ederiz.
Kalecik Karamız var, onu unutmayalım. Aman, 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 aman unutmayalım onu.
Evet, bakın Kalecik Karası değil mi? <laughs> Üzüm.
Kalecik Karamız var. Ee, Ankara'ya seksen yetmiş beş kilometre civarında uzaklıkta Kalecik kasabasında e, canlandırılmış, e, çok emek sarf edilmiş bir üzüm.
Yetişen.
Kalecik Karası'ndan eminim ki e, dünyaya çok başarılı şaraplar yapacağız biz.
Evet. Şimdi ben e, bundan sonraki slaytlarımızı da sizden bir başlık itibariyle alayım. Araya girip ben bugün tespit ettiğim ilginç bir e, bilgiyi de izleyicilerimize paylaşmak istiyorum. Herhalde Türkiye'de tarım alanlarının dağılımı, üzümün diğer meyvelere göre dağılımı, Türkiye'de üzüm şarapçılık ve ihracat.
Olur. Ee, üzümün alımı. O, o ama çok önemli. Ha şu şu e, şu çok önemli.
Evet, bu bunlara gireceğiz değil mi?
Evet.
Evet, bu. Şimdi bunlara girmeden önce ben de size hani e, küçücük bir e, bilgi e, aktarmak istiyorum tabii izleyicilerimize de.
Buyurun.
Efendim şimdi Amerika